Hazırlanmış. Notu şaşkınlıkla okuyorsun. Bir de o notu devam ediyor. O kutunun yanında bir de anahtar var diyor. Şu şu adreste, şu şu mekanda, şu sokakta bir villa var. O villanın anahtarı şurada. Bu anahtar o villanın anahtarı. O evde artık senin. Tapuda da senin ismin var, her şey var. Sen ne diyeceğini bilmiyorsun. Gözünü açma lütfen. Tam da bu işin sonu nereye varacak, bu not nereye gidecek diye beklerken sonda bir yazı yazıyor. Diyor ki bunların hepsi, bu eşyaların hepsi senindir. Helal hoş olsun. Bu durum karşısında, bu durum karşısında siz ne yaparsınız? Lütfen videoyu burada durdurabilirsiniz. Yorum kısmında yazın ne yaptığınızı. Evet, cevap verdiyseniz devam ediyorum. Bu notun arkasında da ufak bir yerde ufak bir yazı daha var. Kardeş diyor, tamam bunları sana vereceğim. Eyvallah. Teşekkür ediyorsun da eyvallah. Belki evimin önünde yatacaksın. Bana kul köle olacaksın. Eyvallah. Bunların karşında ufacık bir şey istiyorum. Ne istiyorsun filan diyorsun kendi kendine. Kardeş, bunları almak için bir çift gözünü bana vereceksin. Hayda.